Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlere havuçlu patates topları, sunumuyla çok şık, lezzeti harika ve sizleri fazla bekletmeden buyurun geçelim tarife. Uygun bir tavamın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum ve üzerine rendelemiş olduğum 2 tane havucu da ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. 4-5 tane patates haşladım. Onların içerisine yarım tatlı kaşığı pul biber ve nane, 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. 2 yemek kaşığı da zeytinyağını ekliyorum. Güzelce eziyorum eziciyle. Ezdikten sonra içerisine kavurmuş olduğum havucu koyuyorum. Çok az da böyle 2 yemek kaşığı kadar falan ayırıyorum. Üzerine süs için kullanacağım. Dekor amaçlı kullanacağım. Şimdi güzelce karıştırıyorum bütün malzemelerimi. Daha sonra elimle şekil veriyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler alıp yuvarlayıp servis tabağıma alıyorum. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Misafirlerinize, sofranıza şıklık katacak görüntüsüyle gerçekten harika. Yoğurtlu sosu için 1,5 su bardağı yoğurt, 1 dolu yemek kaşığı mayonez ve tuzu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Üzeri içinde 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı pul biberi güzelce yaktım. Şimdi yapmış olduğum patatesli havuçlu toplarımın üzerine yapmış olduğum karışımlı yoğurtlu sosumu ilave ediyorum. Şöyle güzelce koyuyorum. Ben süzme yoğurt kullandım. İsterseniz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Biraz da maydanoz kıydım ince ince. Yakışıyor, tavsiye ederim. Güzel de görüntü veriyor. Onları da şöyle serpiyorum. Şimdi yakmış olduğum kırmızı biberli yağı üzerine gezdiriyorum ve artık servise hazır. Son dokunuş olarak da ayırmış olduğum havuçları da şöyle minik minik üzerine ekliyorum. Daha şık bir, hoş bir görüntüsü oldu. Dediğim gibi sofralarınıza, misafir sofralarınıza özellikle şıklık katacak görüntüsüyle lezzeti de harika. Değişik tatlar, değişik görüntüler arayanlar için bence çok güzel. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapın, yaptırın. Hem yapımı kolay, hem beş çaylarınızın yanına yakışacak aradığınız bir lezzet bence. Şimdi yakından da şöyle göstereyim size dokusunu, yumuşaklığını, kıvamını. Mutlaka tavsiyemdir, deneyin diyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.